Şimdi tekrar başlattım yayınımı. Bir kırk saniye sürer gelmesi.
Evet. Su içiyorsun şu an. C dört.
Ya birini bari alaydım ya.
Tamam, girdim içeri. Hayır ya, şimdi olmaz.
Ben de geliyorum merdivenden.
Bak şurada adam var. O sonuncu headshot'tı bence ya. Evet, çok salladık silahı orada. Tutamadık falan ama. Hemen bir yayınımı kontrol edeyim bu sırada.
Ah siktir ya. Kanka şu an ban aşaması daha yeni geldi bende. Dur bakayım.
Yok o yanlış şey.
Bu ne la? Oğlum başka şeymiş lan bu. Oregon oynuyor. Keşke Oregon oynasak.
Kemal, senin başka yayını açışını şeyden izledim. Telefondan izledim şu an.
Inception.
Nasıl izledin lan?
Sen şey dedin, şu an ban aşamasında dedim. Ben kendim şeyde izliyordum.
He.
Yeri falan vuruyordum. Şey, kamerayı vuruyordum.
<laughs> Aynen.
<clears throat> Hiç taktik yapmıyoruz değil mi biz bu haritada artık?
Beğenmiyorsunuz artık o taktiğimizi.
Çatara patara.
Ya beceriksizlikten beğenmiyoruz aslında, iyi de.
Ne alsam? Nereye almışlar?
Kanka benim zırt pırt girdiğim yer var ya.
Aşağıya almışlar. Flores alınmış. Ben de o zaman Twitch mi alsam? Twitch alayım. Vigil var. Vigil üst katta.
Kaçtım.
Üste mi o?
Vigil üst katta kanka.
Bak buralar açık.
Şu C C T V'ye biri girdi.
Vigil üstte.
Tamam.
Vigil upstairs.
Bunlar camdan bir mevzu çevirmişler bak.
Eko meko bir şeyler yapıyor kanka.
Şimdi ben küçük bir açıklıktan izliyorum orayı. Uyumazsam adam alırım.
Amına.
Ve şuralarda falan birileri var.
Smoke var.
Biri fen kendini feda eder mi acaba? Fendini keda eder mi?
Üst kata Claymore koymaya çalışacağım. Atlamasınlar üstümüze diye. Oo, açık burası ya. Bizim adamı nerede öldürdüler?
Ya Flores kim Allah aşkına ya?
Şu arkadaş.
Kanka bir salağın teki.
Bomba attım, Flores'le çarpıştı havada.
Yine gönderiyor. Arda bunu sana bırakayım ben diğer taraftan gireyim kanka.
Kanka ben yukarıdan giriyorum ama bırak istediğin gibi. Alırız. Neredeler lan bunlar? Yukarıda biri var mı?
Kanka şey. Çapraz çapraz. Oğlum Flores ne yapıyor?
Arda yanındayım merak etme.
Tamam kanka. Şuralarda birileri var İsmail. Orta açıklıkta.
Ya amına koyayım bu ne ya? Yukarıdan çıkıyor. Beni kaldırabilirsiniz.
Kanka dışarı çıkmam lazım sana gelmem için. Ve ben onu yaparım. Öldün mü?
Yukarıda yukarıda şey var. Dikkat.
Ay arkalandım lan. Arkamdaymış adam.
Ben kaldıramıyorum.
Düşünsene son bir saniyesinde orada olduğunu.
Ya içeri girdiydim ben bu şeyi bırakıp bir de. Allah kahretmesin ya.
Sen bıraktın değil mi onu da oraya?
Evet.
<laughs>
İçerideydim biliyor musun? Kıra- kurardım yani.
Ee, <laughs> Camdan çıkıp hemen başla, hemen başla, hemen başla.
Kemal koru beni.
Kur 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 kur. Ne
Bıraktırdım.
Açtırdı değil mi?
oluyor lan?
Hmm.
Eko atıyor kanka.
Lan birini vurduydum ya. Tüh, başka da varmış. Tam üstündeymiş baksana.
Tam üstümdeymiş lan.
Ah be. <clears throat> Bu haritada Sledge abi.
Evet, yine geç geliyor benimki. Şu an.
Ekran mı?
Evet. Şu an daha gelmedi yani.
Aha benim komple dondu mu? Yok, donmadı. Hadi Kemal bir gayret.
Gelmedi.
Gelirse operatörlü gelecek. Çünkü seçtik.
Evet.
Hiç dokunma istersen bir.
Me, me, Maverick gelecek.
Hiç dokunmuyor.
Gelemedi.
Niye böyle oldu?
Senin bu oyun S S D'de mi?
Evet. Bugün S S D'ye kurdum.
Dur bakalım, ben bir telefondayım.
Yüklendi mi? Acaba. Evet, sanırım gitti benim oyun. Neyse, ben vakit kaybetmeden hemen şey yapayım.
Değil mi sen?
We need to locate a bomb. Drone has located a bomb. Your drone has found a bomb. Insertion in ten seconds. Five seconds to go. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Selam aleyke.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne edip durunuz be?
İyi vuruşuyoruz, sen ne abi?
Burayı açtım, açabiliriz.
Arda.
Arda telefondaydı.
Arda telefondaysa bu hesabından hemen ayrılsın. Benim middle pass'imi tamamlasın. Şimdi şöyle yapalım. Şu anahtarı şöyle koyalım.
You have dropped the defuser.
Hı. Kemal geldi mi sen? Gelmiş. Arda düşecek oyundan.
The defuser is now secured.
İla Marda. Şincik ne yapıyorum? Klavyemi takıyorum öncelikli olarak. Şu klavyeyi bir takalım.
Yani düşmüyormuş.
Şu renkler bir yansın. Yeni oynama listesi mevcutmuş. Neymiş yeni oynama listesi? Dereceli. Vah. Şunları alalım. Çılgın oyun oynayasım var. Bugün Game Day yapıyor muyuz?
fifteen seconds left.
Boostları açtık zaten. Siz de açın.
ten seconds remaining.
Vah.